Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son dokunuşlarımı yapmış olduğum Lego şehrimi tanıtıyorum arkadaşlar. Zaten ilk videoyu da izlediyseniz, şehir tanıtımı bir videosunu da izlediyseniz farkları görmüşsünüzdür bile. Hatta o videoyu da izlemediyseniz sağ veya solda bir i butonu olacak. Oraya da koyarım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi hayaletler var burada. Şehre akın akın geliyorlar. Yağmalayıp yıkıyorlar. Saldırıyorlar. Vahşi bir şekilde. Şurada üçlü bir iskelet grubumuz var. Onlar da işte burada bozgunculuk yapıyor. Saldırıp bir şeyler yapıyorlar işte. Burada bir tane mini figüre saldıran bir hayalet askeri. Ve burada bir yapı var. Yapımı gayet basit. Güzel duruyor. Şu şekilde bir müze. Ortada zaman bıçağı, sağ tarafında torun çekici ve solda Harry Potter serisinden herhangi bir asa. Hangi asa olduğunu bilmiyorum. Burada bir tane ağaç var. Ve burada da Destiny's Wing setinden çıkan bir yan build var. Burada çalılarımız var. Yolun bu kısmını kapadım. Enter the Serpent'ı alıp oraya koyabilirdim. Ancak ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Burası saldıranların perspektifinden şehir bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi şuraya geçelim. Şurada da bir araç kaza yapmış. Yangın var. Küçük küçük ateşler koydum. Şurada da küçük hayaletler var. Şimdi şu kapıya geçelim. Bu kapının olayı çok güzel. Sağ solu raylı sistem, stop motion'ını da kullanmıştım. Şu şekilde. Burada bir tane hayalet savaşçısı içeri girmek üzereyken Lloyd onu engellemeye çalışıyor. Lloyd demişken Monroe da olmazsa olmazımız tabii ki. Bu figürün tanıtımı da kanalda mevcut. Daha dün attığım videoyu izleyebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Birçok mini figür ve aksesuarı o videoda inceledim. Şimdi burayı savunanların kısmına geçelim. Yani şehrin koruyucuları. Öncelikle şurada bir tane askerimiz var. Silahla burayı savunmaya çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Goltar'ı hedef almış gibi. Yani şu hayaletimiz. Onu da bu şekilde koyalım. Evet. Şurada bir tane Lego Star Wars serisinden bir tane Turbo Tank Micro Fighter standı bu. Gayet güzel bir parça. Ve bu aracı kullanan mini figürümüz tanıdık gelmiştir. Belki onun da videosunu çekmiştim hatta.
Bir polis minifigür serisinden çıkıyordu. Bunu şöyle koyalım. Burada kendi kafamdan yaptığım bir uzay gemisi. Genç Obi-Wan onu kullanıyor. Şurada şeffaf parçaları kullandım. Uçuyormuş gözüksün gibi. Uçuyormuş gibi olsun diye. İşte şurada bir tane askerimiz var. Bu şekilde. Ve şu silaha gelelim. Bu silahı yaparken çok zevk aldım. Çok eğlenceliydi bunu yapması. Power Man onu kullanıyor. Marvel serisinden bir sette çıkmıştı. Spider-Man'in de oldu. Şu şekilde koyayım. Görmüş olduğunuz gibi silah bu şekilde. Hatta başını çıkarayım. Şu şekilde. Çok güzel oldu bence. Biraz boğazım ağrıyor. O yüzden ara ara böyle sessiz kalabilirim. Bu şekilde. Şurada bir şey var. Ne dersiniz işte. Ve askerler buraya geçip <laughs> siper. Askerler buraya geçip savunma yapabiliyorlar. Burada Ninjago'ların toplantı merkezi gibi bir yer yaptım. Gördüğünüz gibi bir aslan kabilesinden savaşçı, kurt kabilesi. Burada da herhangi bir kuş işte, ne olduğunu bilmiyorum. Hepsi burada toplanmışlar. Konuşuyorlar işte. Şehri korumak için bazı planlar yapıyorlar. Burada da iki tane timsah savaşçısı konuşuyorlar öyle kendi hallerinde takılıyorlar. Burada da bir tane uydu benzeri bir şey yaptım. Şöyle biraz ışık var ama anlaşılıyordur herhalde. Telefonumdan çekiyorum. Birkaç kere tabletten çektim de pek istediğim gibi olmadı. O yüzden telefonumdan çekiyorum. Umarım görüntü gayet iyidir. Şu şekilde. Şu gördüğünüz Wakanda duvarının içi laboratuvar gibi bir şey. Şu kısma şu mini figürler oturtulabiliyor. Hatta görüyorsunuzdur orada bir tane iskelet saldırıyor. Bu setin tanıtımı da kanalda mevcut. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Şehir bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra yapacağım şehir tanıtım videolarında bir konsept belirleyip ona göre yapacağım. Mesela bu şehir tanıtımının konsepti şehre hayalet baskını gibi bir şey olacak. Çünkü gördüğünüz gibi hayaletler ağırlıkta saldırıyorlar. Burada da askerlerimiz. Gösterdim zaten her şeyi. Şurada Enter the Serpent var. O nereye bağlasam bilemedim de en son kapattım bu yolu.
Şurada kalsın işte ayrık bir şekilde. Belki bir dahaki bölüme ona gayet güzel bir yer bulurum. Şu şekilde Legoland'den çıkan bir parça var. Bir yandan kuşlar da uçuşuyor da <laughs> sesleri geliyordur belki. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi tabi saygı çerçevesinde yapmak üzere yazabilirsiniz. Tavsiyelerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Nasıl videolar gelsin isteklerinizi de yazabilirsiniz. Yorum atın yani. Merak ettikleriniz falan filan varsa yorum atın yeterli. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.